Bu video Avrupa'nın en hızlı büyüyen kripto borsası olan BitGet sponsorluğunda hazırlanmıştır. Üzerinde 150'den fazla kripto para biriminde kolayca alım ve satım pozisyonları oluşturabilirsiniz ve çok hızlı büyüdükleri için 4163 dolara kadar tek seferlik para yatırımı bonusu veriyorlar. BitGet bağlantısı bu videonun açıklama kısmında. Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünün videosunda size harika bir strateji ve aynı zamanda çok etkili olan ve size gerçek alım ve satım sinyalleri veren en iyi ticaret görünümünü göstergelerinden birini göstereceğim. Size işlemlere ne zaman girip çıkacağınıza dair kesin konumlar verir. Videoya geçmeden önce önemli bir feragatname. Bu videodaki hiçbir şey finansal tavsiye değildir ve hepsi yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Dolayısıyla yeni başlayan bir tüccarsanız veya bu işlere yeni giriyorsanız bu göstergeleri oldukça fazla kullanabilirsiniz. Size bazı örnekleri vereceğim ve kripto kullanarak stratejinin ne olduğunu göstereceğim. Bu yüzden tradingview.com'dayım ve göstergelerimizi ayarlamayı bitirdiğimizde grafiğiniz böyle görünecek. Bunları nasıl ekleyeceğinizi gösterebilmek için bunların üzerini çizeceğim. 3 farklı gösterge ekleyeceğiz ve ardından bu göstergelerde değişiklikler yapacağız. İlk olarak göstergelere gireceğiz. Orada tıklayacağız ve InSilico tarafından yapılan Hull paketini arayacağız. Bu yüzden ona tıklayacağız ve sonra bunda bazı değişiklikler yapacağız. Ayarlara gireceğiz ve uzunluğu 55'ten 60'a değiştireceğiz. Sonra uzunluk çarpanını 1'den 3'e değiştireceğiz. Ve son olarak çizgi kalınlığını 1'den 15'e değiştireceğiz. Ve işte böyle görünecek. Yani şimdi bir gösterge ayarladınız. Bu yüzden ekleyeceğimiz ikinci göstergeye Donchian trendi şeridi deniyor. Bu yalnız tarafından yapılmış. Bu yüzden bunu ekleyeceğiz. Şimdi buna bazı değişiklikler yapalım ve tam buradaki ayarlara tıklayacaksınız. Ve bunda değiştireceğimiz tek şey kanal periyodunu 20'den 30'a değiştirmek olacak. Şimdi bu ayarlandı ve sonra ekleyeceğimiz son gösterge Supertrend. Bu Kıvanç Özbilgiç'e ait. Ve sonra Supertrend'de değişiklikler yapalım. Burada ayarlarda ATR dönemini 10'dan 50'ye değiştireceksiniz. Ve ATR çarpanını 5,1 olarak değiştireceksiniz. Ve diğer her şeyi aynı bırakacağız. Tamam'a tıklayın ve şimdi grafikleriniz ayarlandı. Şimdi doğrudan bu stratejiye geçelim. Bu daha uzun zaman dilimlerinde harika çalışıyor. Çünkü daha az gürültü var. Bu yüzden genellikle bu özel ticaret görünümünü al-sat sinyal göstergesini bir günlük zaman diliminde ve normal mumlarda kullanıyorum. Ancak bunu daha düşük zaman dilimlerinde deneyebilirsiniz. Sadece çok fazla gürültü olacak ve sonuç olarak çok daha fazla yanlış sinyal alacaksınız. Ancak bir günlük zaman diliminde gerçekten doğru ve çok karlı oldu. Şimdi bir alım satım işlemine girmek için kurallara göz atacağız. 1 numara, Supertrend göstergesinin bunun gibi yeşile döndüğünde bir satın alma sinyalini vermesini istiyorsunuz. 2 numara, gövde paketi göstergesinin burada olduğu gibi yeşil olmasını istiyorsunuz. Ve son olarak Donchian trend şeridi de yeşil olmalıdır.
Bu üç kuralın tümü onaylandığında bir satın alma işlemi için bir sonraki mumda içeri girebilirsiniz. Zararı durdurmak ve kar almak için zararı durdurmayı son dalgalanmanın en düşük seviyesine koymayı ve risk ödül oranını 1 ila 1,5 arasında tutmayı seviyorum. Şimdi bir alım ticareti örneğine göz atacağız. Burada bir satın alma sinyalimiz olduğunu görebiliyoruz ve gövde paketi yeşil ve burada Donchian trend şeridi de yeşil. Bu yüzden bu ticarete gireceğim ve zararı son dalgalanmada düşük tutacağım. Ve 1,5 ödül oranı riski ile burada görebileceğiniz gibi karlı bir ticaret olurdu. Satış pozisyonları aramadan önce BitGet borsasına bir göz atmayı unutmayın. Ben de bu borsada işlem yapıyorum ve gördüğünüz gibi 114.000 dolardan fazla param var. Yani dizüstü bilgisayarınız veya mobil uygulama aracılığıyla alım ve satım pozisyonlarını açabileceğiniz güvenilir bir platformdur. Bir göz attığınızdan emin olun çünkü birkaç bonusları ve hatta 4153 dolara kadar bir başarısızlık bonusları da var. BitGet bağlantısı açıklamadaki bu videonun altındadır. Şimdi bir satış işlemine girmek için kurallara bir göz atacağız. 1 numara Supertrend göstergesinin bunun gibi kırmızıya döndüğünde bir satış sinyali vermesini istiyorsunuz. 2 numara gövde paketi göstergesinin burada olduğu gibi kırmızı olmasını istiyorsunuz. Ve son olarak Donchian trend şeridi de kırmızı olmalıdır. Bu üç kuralın tümü onaylandığında kısa bir ticaret için bir sonraki mumda içeri girebilirsiniz. Zarar durdur ve kar al için. Zarar durduru son dalgalanmanın en yüksek seviyesine koyacağım ve risk ödül oranını 1 ila 1,5 arasında tutacağım. Şimdi bir satış ticareti örneğine göz atacağız. Burada bir satış sinyalimiz olduğunu ve gövde paketinin kırmızı olduğunu ve burada Donchian trend şeridinin de kırmızı olduğunu görebiliriz. Bu yüzden bu ticarete gireceğim ve zararı son salınımda yüksek tutacağım ve 1,5 ödül oranı riski ile burada görebileceğiniz gibi karlı bir ticaret olurdu. Ticarete girmeden önce dikkatli olmalısınız ve yalnızca belirtilen tüm kurallar bir alım veya satım ticareti için onaylandığında girmelisiniz. Örneğin burada bir satın alma sinyalimiz olduğunu görebilirsiniz. Ancak gövde paketi yeşil değil ve aşağıdaki göstergede yeşil değil. Bu yüzden bu ticarete girmeyeceğiz. Benzer şekilde burada bir satış sinyalimiz var. Ancak gövde paketi kırmızı değil. Bu yüzden bu ticarete girmeyeceğiz. Şimdi hem alım hem de satım ticareti için birkaç örneğe daha göz atacağız. Böylece stratejiyi doğru bir şekilde anlayabilirsiniz. Burada bir alım işlemi örneğimiz var. Burada bir satın alma sinyalimiz var ve gövde paketi yeşil. Ve burada Donchian trend şeridi de yeşil. Bu yüzden bu ticarete gireceğim ve zararı son dalgalanmada düşük tutacağım ve 1,5 risk ödül oranıyla burada görebileceğiniz gibi karlı bir ticaret olurdu. Burada bir satış ticaretimiz var. Bir satış sinyalimiz olduğunu görebiliyoruz. Ve gövde paketi kırmızı ve burada Donchian trend şeridi de kırmızı. Bu yüzden bu ticarete gireceğim ve zararı durdurmayı son dalgalanmada tutacağım.
Yüksek ve 1,5 ödül oranı riski ile burada görebileceğiniz gibi yine karlı bir ticaret olurdu. Şimdi birden fazla örnekten geçtik. Umarım stratejiyi doğru anlamışsınızdır. Dolayısıyla daha yüksek zaman diliminde bir strateji uygulamak istiyorsanız bu strateji oldukça harika. Bu stratejinin potansiyelini daha iyi anlayabilmeniz için kendiniz geri test ettiğinizden emin olun. Bugünün videosu bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz beğen düğmesine bastığınızdan, kanalıma abone olduğunuzdan ve zil bildirimini açtığınızdan emin olun. Başka bir videoda görüşmek üzere.